Evet, hepiniz merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bir önceki video çok izlendi. Ama bu sefer dünya sıralamadakilerin ilk sekizini oynayacağız. Yani ilk sekizinin en yüksek kupalı karakterini oynayacağız. Mesela bunların Hank Mank, birinci Eray. Melodi'ymiş. Melodi oynayalım tek hesaplaşmada, bakalım ne olacak. Melodi'yi oynayamıyorum. O yüzden düşük kupadaydı. Hadi oynayalım bakalım. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bir önceki video çok izlendi. Bayağı da like aldı. Hemen yenisini attım ben de. Bot geldi. Yük toplamaya gerek yok o yüzden. Adam arıyorum bot diye sırf. Yoksa ülke böyle kullanma. Evet bakalım. Aha, orada Grom var. Böyle, ha, bir tane daha melodi. Ama bu sefer benim canım çok az. Kaçırım. Aksesuar basıp gidelim o zaman. Ah, boş bomboş ulti ay aksesuar bastık. Neyse. Fış fış kayıkçı. Kayıkçının küreği. Oo. Aman tehlikesin. Tehlikenin içinden geldin. Gel buraya. Oo. Neyse öyle. Yok almayalım hocam. Gerek yok. Fış fış kayıkçı. Lan. Abi ya onu sileceğim diyerek öldüm ya. Şimdi ben birinciye bakmıştım değil mi Melody oynarken, evet. Eliox Prime kardeşimiz Max oynuyormuş. Max nerede Max? Max beş yüz kupalardaydı. Evet burada. Bu aksesuarlar şeyden çıktı, aksesuar. Neydi o? Stabilitesinden. Kayıkçı.
Let the bakın. O yük sana salmamaya çalışacağım. Ama alacaksın tamam. Salacağım seni de. Ama bak vurup vurup duruyorsun. Oo, oo, oo. Hey. Biz de demona saldırırız. O bizim alacağımız elemanı aldıysa. Tabii belki o bizi alacaktı ama. Abi gel artık. Konuş artık. Kaçtı. Ama ne korkak oynadım be. Öldün. Ben de ulti basacağım. Birkaç iş. Hmm, aşağıda var. Bu da beklemeyelim. Bir tane daha Leon abi. iki tane Leon var ya. Ya gelecek benim üstüme gelecek ki. Ya benim üstüme gelmedi. Sen hala ne deniyorsun? Adam aşağı gitmiş. Birisini almış. Sen burada mı diye mi bakıyorsun? Şimdi bak işte. De ben burada net öldüm. Ulti bastı. Ulti mi bastı basmadı. Ben olsam ultiye basardım şu an. Net. Uf. Sıradaki eleman Allah. Dünya dünya. Toxic game. Kenny. Ay Tara geliyor ya. Yani hep de düşük kupalı karakterler geliyor ama. Beğenmedim. Oh. Fış fış gayetçi. Korkmuyor. Bot mu geldi yine?
Ben bir botum. Ben bir botum. Ceza çekmem gerekiyor benim. Benim bir ceza çekmem gerekiyor. Normalde cezasız yapacaktım ama ceza çekmem gerekiyor benim. Kaç elmas? on dokuz elmas. Ceza çekmem gerekiyor benim. Aspect. Frank. Düşük kupa dedim, düşük kupa dedim. Geldi bin kupa. Ben savaş topu da oynayabiliyorum Frank ya. Bunu pek sevmedim. Büyük ihtimalle kaybedeceğim çünkü savaş topunda oynayabiliyorum ben Frank'e. Evet. Edgar, Kit, Pearl, Stu, Kit. Ha, yükleri alalım hocam. Beş, beş, kayıp. İnşallah kimse pusmuyordur. Jack Griff'i görür görmez kaçtı. Hmm, pusmayacağım. Hocam da oldu. Derdi bana bir ulti atsa beni alır. O yüzden şuradan şöyle gidelim. Ya ama bak pusuyorsunuz ama full ya. Böyle mi oynayacağız cidden oyunu ya? Abi gel. Gel. Sıkıştırın ya. Full pusuyorsunuz. İşte bu yüzden çok sevmiyorum bin kupada tek hesaplaşma girmeye. Titan. Cordelius. Hadi oynayalım, girelim bakalım, göreceğiz, bakacağız. Oh. Hmm. Çok kısa olursa video. Çünkü bugün on beş yirmi dakikalık video yapmayı planlıyorum. Birazdan o şeyler oynarız. O neydi o? Normalce oynarız. Ya sen full böyle kaçacaksın herhalde vurarak. O yüzden öyle. Git sen de gelme. İnşallah eleman yoktur. Aksesuarım da yok. Çok korkuyorum. Ya. Şurada eleman var mı hiç? Yok, olalım hemen.
Şuraya eleman gelmemiş miydi? Aha şuradalar. Hiperşarj basmış. Ne ara? Kime aldın da hiperşarj bastım be? Oo. Şu ulti kasalım. Bir de gitmişim. Aksesuar <gasps> basmamış. Bastı sandım. Şimdi aksesuar bastı, evet. Yanıma gelmeye çalıştı büyük ihtimalle. Ve şu aşağıda. Oo. İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Galericiler, pırlantacılar. Kalbimde çok var acılar. Aksarlar var. Senin yanına çok yaklaşmadan seni almayı deneyeceğim. Çok iyi. Sen neredesin? Ama sen altı yüklü bir kazisin. Bu benim için sıkıntı ama tabii kötü oynayanlar için. Nasıl şunlar? Ember. Ya ilk ona kadar oynayacaktım da dokuzdan sonra mesela şeyim yok, Jaeyong'um yok. Bibim var da. Dur, kim vardı? Kimle oynayacaktım ben? Titan'dan sonra bu vardı. Amber. Amber da beş yüz kupalardaydı. Değil miydi? Burada altı yüz kupaymış. yedi seviye. Oo. dokuz seviyedir diye bekliyordum ben. Şunlar. yedi seviye olduğu için bayağı yük kasacağım. Zaten normalde de bayağı yük kasıyordum da. Bak bak, aksesuar basıyor. Hocam bir tane daha ceza. Ceza kabullenemedim. Destansı ne kadar? bin beş yüz. Tam destansı alalım. Daha da ceza çekemiyorum zaten. Cezasız video cezalıya nasıl çevrilir oynat bakalım. Hank oynayacağız. Hank'im de bayağı düşük.
Ana Otis çıkmış. Otis'le oynarız şöyle maç sonu. Ya video biterken. Hmm. Otis'i ne zaman çıkardım ben ya, hatırlamıyorum hiç. Neyse maç sonu oynar, oynarız. Otis hayatımda hiç oynamadım. Hatta oynamayalım. Bir sonraki videoda full Otis kasalım. Çok iyi. Oh, oh, aa, doğru, bunlar bottu değil mi? Neyse Allah'a şükür ben de Hank'te botum. Ama neredeler? Ultimin de olmasına bir gram miligram falan kalmış. Dediğim gibi ultimi kullanıp canımı doldurdum. Şöyle bir can dolsun. Hı, şimdi gel. Ama dolmadın sen. Lan. Oyun bug'a girdi. Oyun feci bug'a girdi. Bug'a mı girdi onu anlamadım ama. Neyse Hank'te de kazandık. Hank olursa. Dur bunu oynamadık mı şimdi ya? Bunu oynadık şimdi. Alex'siz oynayıp oynayıp kaç oynarız bitiririz. Yok ya, yüksek kupa oynayalım. Ne oynayacaktım lan ben? Heh, Squeak. Başka yapacağım. Abi hayır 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 hayır. Ben bir daha oynamak istiyorum Squeak'i. Squeak bir daha oynayacağım. Duramadım, Squeak bir daha oynayacağım. Video yoksa on beş dakika olacak ya. yirmi dakika yapalım videoya.
Of, bot geldi ama maçın yarısını botla oynadık zaten. Ben de bot gibiyim şu an zaten. Baksana tutturamıyorum. Oto bile benden daha iyi tutturuyor. Kral beni bir salabilir misin? O oyunu bırakıyorum. O oyunu bırakıyorum. Bunda bile dördüncü oldum, bırakıyorum. Neyse. Haritaya pek yakışmayan bir video oynayıp bitireyim gibi. Bu seferki video çok iyi olmadı ama sonra kapatış yapar bitiririz. Neyse. Bu Edgar'mış. Üstümüze gelir mi? Ama öyle olmadı. Bot gibi oynadıktan sonra ben videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar kanalımıza isminizi A D P yapıp gelebilir misiniz? Yani gele, gelebilirsiniz. A D P'de Pro Baba'ya abone olup A D P C X'e abone olabilirsiniz arkadaşlar. İyi günler dileğiyle. Bugünkü video çok iyi olmadı. Görüşürüz.